Peki insanlar çırılçıplak dirilecekler de bu çırılçıplak dirilişte insanlar birbirlerine bakmayacaklar mı? Aslında bu soruyu Sadıka kadın annemiz Hazreti Aişe soruyor. Allah'ın Resulüne diyor ki, ya Resulallah, insanların çırılçıplak mahşere dirileceklerini söylediniz. Peki insanlar birbirlerine bakmayacaklar mı? Dönüyor Hazreti Peygamber ve Hazreti Ayşe'ye ne diyor biliyor musunuz? Sıddık'ın kızı, Ebu Bekir'in kızı, sen neredesin? Senin aklın nerede? Sen farkında mısın ben neden bahsediyorum? Nasıl bir alemden bahsettiğimin sen farkında mısın Sıddık'ın kızı? İnsanların birbirine bakacak hali var mı ki insanlar birbirine baksınlar? Sonra insanlar gelecek ve giydirilecekler. İlk giydirileceklerden biri Hazreti İsmail ve İbrahim'dir. Sonra insanlar iman ve takvalarına göre, amellerine göre giydirilecek. Kiminin elbisesi ayaklarına, kiminin dizine, kiminin göbeğine, kiminin göğsüne, kiminin ta buraya kadar. Hazreti Ömer'e işaret ediyor. Resulullah diyor ki, Ömer senin elbisen ta buraya kadar olacak. O nedir diyor. O elbise nedir ya Resulallah? Zâke iman diyor. Senin imanın bu kadar aşkındır diyor. Teslimiyetin, Allah'a bağlılığın işte bu kadar aşkındır Ömer diyor. Seninki tam buraya kadar gelecek. Allah bize de Ömer imanından nasip eylesin. Sura üfürüldüğü gün dalga dalga geleceksiniz. Nebe suresi. O gün el-ehilla diyor. O gün dostlar birbirlerine düşman olacaklar. Takvalılar hariç. Hiçbir dost dostunu sormaz. Birbirlerine gösterirler. Günahkar kimse ister ki o günün azabından kurtulmak için. Ayete dikkat edin. Oğullarını, karısını, kardeşini, kendisini koruyup barındıran tüm ailesini ve yeryüzünde bulunanların hepsini fidye olarak versin ister. Gün o kadar dehşetli ki, o kadar ürkütücü bir gün ki, yeter ki ben kurtulayım diyor adam. Oğlumu alın diyecek. Hocam ben oğlumu alın demem. Sen bugün demiyorsun. O gün diyeceksin. O gün çetin bir gündür. Çünkü o günün sonu yok. O gün varlığın en uzun günüdür. 24 saatlik bir gün değil. Belki 1 milyon yıl sürecek bir gün bilmiyoruz. Ondan sonra da ölüm öldürülecek ve ölmeyecek insanlar. Cennette de ölüm yok, cehennemde de ölüm yok. Rabbim o günün çetin halinden, mahşerin o dehşetinden hepimizi muhafaza eylesin.